Evet, işte sonunda o mevsim geldi. Evet, işte sonunda beklemiş olduğum zaman geldi. Hiçbir emek vermemiş olmamıza rağmen başkalarının hazırlamış olduğu PlayStation beş kutu açılımlarını bugün beraber izleyeceğiz. Türkiye'de PlayStation beş yollanmamış küçük YouTuber'lar olarak bu videoların üzerine saldıracağız. O zaman şimdi video başlasın. Evet, selamlar. Bu arada video başında bir yanlış anlaşılma olmasın diye hemen bir söyleyeceğim. PlayStation beşin kutu açılımı videosu yayınlandı. Kutuyu ben açmıyorum. Zaten PlayStation beş daha Türkiye topraklarının adımını atmadı. Ben kutuyu açan birini izleyeceğim. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Video ile hala ilgileniyorsanız, PlayStation beşin içerisinde ne var diye merak ediyorsanız videonun geri kalan kısmını izleyebilirsiniz. Merak etmiyorsanız da gidebilirsiniz. Çok da önemli değil. Neyse, video biraz hızlı giriş yapmış olabilirim. O da video kapağımda yüksek olasılıkla yanlış anlaşılma olabileceğinden dolayı bunu başta bir söyleyeyim dedim. Neyse, bugünkü videoda zaten video başında falan filan da ve biraz önce söylemiş olduğum gibi PlayStation beşin kutu açılımı videosu yayınlandı ve beraber bunu izleyeceğiz. Ben de aslında bugün tam böyle bir video çekme havasındaydım. Hatta bir tane videoyu çektim, onunla yetinmedim. Bayağı kısa sürdü çünkü onun çekimi yirmi dakika otuz dakika falan sürdü. Hala işte böyle bir konuşasım vardı, sizinle muhabbet edesim vardı. İşte bunu düşünerek tam videoyu çektim. Sonra gittim, babam bana şey dedi.
O da PlayStation beşin kutu açımı videosu yayınlandı dedi.
Öyle mi o zaman? Bu ne demek diye sordum. E tabii ki VorisPie'nin video çekici anlamına geliyor dedim. Babam da tamam falan dedi işte. Neyse, şu an şöyle hatta ortamı da size bir göstereyim. Bu da şöyle geçen videoda kullanmış olduğum arka plan, hatta yarınki videodan küçük bir spoiler olsun. Hemen ortamı bir PlayStation'a çevirelim. Nerede şu? Ha. Tamamdır. Bir de O B S'imizi açalım. bir iki üç. Rot, Rodenti. Tam şöyle O B S'de ayarladım. Hemen bir YouTube'u açıp videoyu izleyelim. Ben de merak ediyorum. Dediğim gibi zaten hemen babam söyledikten sonra gelip video çekmek için odama geldim. İşte ben de merak ediyorum. Bakalım kutunun içerisinde ne varmış. Şöyle birkaç tane kanal, aslında bayağı fazla kanal. Baksanıza bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Bayağı bir kanal kutu açılımını yayınlamış. Ben sadece bir tanesini biliyordum. O zaman şunlardan bir tanesini açalım. Bakın şu on sekiz bin izlenmiş. Herhalde güzeldir. Açıyorum. Hmm. Tabii ki videoyu birazcık ileri saracağım. Tamamını izlemeyeceğiz. Bakın şöyle kutunun üzerine bir tane sekiz K ibaresi koymuşlar ve bu arada yüksek olasılıkla bu videodan telif yiyecekmişim gibi hissediyorum. Ama neyse, geçen videodan da telif yemiştim, artık alıştım duruma. Şöyle PlayStation beşin üzerine hemen bir sekiz K ibaresi koymuş. Bunlar tamamen yani aslında sekiz K'yı destekliyor ama sadece Netflix ve YouTube gibi video izleme platformlarında dört K yüz yirmi F P S yazmışlar. Orada şu an için çok göreceğimiz bir şey değil. Mesela Spider-Man oyunu için konuşacak olursak Spider-Man oyunu dört K yüz yirmi F P S oynayabiliyorsunuz. Ama o zaman R T X kapamanız gerekiyor. R T X'i açarsanız da dört K altmış F P S oynuyorsunuz. Bunun gibi küçük şeyler oluyor. Çekimler güzelmiş. Benim çekimlerden daha kaliteli. Tabii doğal olarak. Ha bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Daha önceden PlayStation beşin kutu açılımı gibi bir şey yayınlanmıştı. Onu Sony paylaşmıştı. Böyle kutuyu gösterdiler. Açıyorlarmış gibi yaptılar ama sadece kutunun etrafını falan gösterdiler. Kutunun içini açmamışlardı. Bu sefer gerçekten açılıyor. Ben de merak ediyorum kutu içeriğini. Şurada bir aynen PlayStation beşin güç adaptörü. DualSense. Güzel. Bu arada benim buna ilk tepkilerimden bir tanesi kutu ne kadar büyük olduğuyla alakalıydı. Gerçekten devasa bir kutu var. PlayStation dört Slim'in kutusu bunun yarısı boyutlarında falan diyebilirim. Veya işte bir buçuk katı daha küçük. Ve tabii ki yumurta kapları hala duruyor. Yine klasik bir PlayStation kutusu. Bakın gördünüz mü o kısmı?
Heh, aynen klasik dış kutunun içerisinden beyaz kutu çıkıyor. Bu kutu çıkmasa zaten o konsol PlayStation olamaz. <laughs> Konsolun boyutuna bakar mısınız? Acayip büyük. Bakın şimdi yani şöyle düşünün. Mükemmel gözüküyor. Uzay gemisine falan benziyor demiş. Biraz haklı. Daha çok modern benziyor bence ama. Ha bakın detayları görüyor musunuz? Bunu DualSense'ın üzerinde de göstermişlerdi. Bakın şu beyaz üzerindeki detayları görüyor musunuz? Burada PlayStation'ın dairesi, üçgeni ve X harfleri, o hani şekilleri var ya. Bakın şunlardan bahsediyorum. Onun üzerindeki detayları duruyor. Ha bir de burada aynen yeni işte DualSense kumandası var, kulaklığı var, şarj standı var ve kamerası var. Bu arada PlayStation beşi daha şu an ön siparişini vermedi ama şu görmüş olduğunuz tüm aksesuarların bir de bir tane uzaktan kumandası vardı işte. Disney Plus'ı, Netflix, YouTube falan açmaya yarayan, bir de Twitch açıyordu galiba. Onun da ön siparişini verdim. Yani şuradaki konsolu kesin. Şu tüm cihazların ön siparişini verdim Amazon Fransa'dan. İşte on dört ile on sekiz arasında da gelecekmiş. Yani biz de açacağız. Umarım PlayStation beş çıkmadan önce elime bulaşır ve açarız. Farkındayım, çok fazla kesiyorum. Bu arada kulaklığın kutusu da bayağı devasa. Bayağı güzel gözüküyor. Şimdi kamera da açılıyor. Ama bir dakika, açtı mı? Çok hızlı açıyor. on saniye on saniye geçiyorum. Evet, ilk defa sandığımdan daha küçük çıkan bir şey oldu. PlayStation beş sandığımdan çok daha büyüktü. Bu sandığımdan çok daha küçük. Şimdi şarj standı da açılıyor DualSense'lerin. Bakalım. Kutu içerikleri aslında bayağı sade, bakın. Bir tane kablo, bir cihaz, bir de kullanım kılavuzları falan çıkıyor. Bir dakika, bu DualSense şarj stand adaptörü mü? Fazla iri. Şimdi butonları falan bayağı iyi hissettiriyormuş, onu söyledi. Zaten DualSense'deki beklentilerim bayağı fazla. O kadar övdüler, övdüler, övdüler. Yani tabii ki beklentileri karşılaması lazım. Aa bir dakika, çok güzel oturdu. Bu kadar. Heh, aynen DualSense'in kutusunu açtılar. Ha bakın, bu kumandada da söylemiştim zaten. Tekrardan şu PlayStation'ın sembolleri vermiş desen olarak. İşte aslında o sembollerin olması da belli bir tırtık yarattığından dolayı elinizden kayması falan da önleyecektir. Aynı şey şu PlayStation DualSense, e, DualSense diyorum. PlayStation dört DualShock'un arkasındaki gibi tırtıklar var ama oradaki tırtıklar birazcık daha girintili çıkıntılı ve daha güzel duruyor şekil açısından. Çünkü PlayStation logoları var. Bir de şu detaylar gerçekten çok küçük detay ama benim bayağı hoşuma gitti. Yani çok ince düşünülmüş. Şöyle arkada iki tane U S B üç sıfır giriş görüyoruz. PlayStation dört Slim'de U S B iki sıfır girişleri vardı. Bunu da bir geliştirmişler. Şu analogların yapısını hafif değiştirmişler. Dışını daha tırtıklı yapmışlar. İçini birazcık daha işte az tırtıklı yapmışlar. Otomatik olarak şu şekilde oynama yapabiliyormuş. Kendi kafanıza taktığınızda kendi kendine, yani sizin kafanızın boyutuna göre ayarlayacakmış. İşte rahatmış. Buraları hızlı geçiyorum. Aynen bakın, mikrofon kapama tuşu var. Ses açıp kapama tuşu var. Şurada bir tane e, Type-C girişi, bir de kulaklık girişi varmış. Bayağı fazla giriş var. Minimal bir yapısı olduğunu söyledi ama sonra aslında minimal değil ve insanların ilgisini çekmeye çalışan bir yapısı var gibisinden bir şeyler dedi. Ben bunun minimal bir yapısı olduğunu kesinlikle söyleyemem. Bir de şu cihazın boyutuna bakın. Cihazın boyutu kutudan daha büyük gözüküyor. Öyle bir ilginç yanı var. Bakın şuna bakın. Bir de şuna bakın.
Şimdi şeyden bahsetti, bu DualSense kontrolcümüzün Adaptive Trigger, Haptic Feedback teknolojilerini. Adaptive Trigger'ı zaten biliyorsunuz. İşte buradaki tuşlar size okun gerilme hissiyatını hissettirecekmiş. Haptic Feedback'te mesela karlı bir yüzeyde yürümenin vermiş olduğu titreşim ve toprak bir yüzeyin vermiş olduğu yürüme titreşimi aynı olmayacak. Onlara göre farklı titreşim verecekmiş. Onlardan bahsetti. Bir de zaten biliyorsunuzdur DualSense kontrolcümüzün içerisinde bir de mikrofon bulunacak. Dahili bir tane mikrofon bulunacak. Benim verdiğim örnekten bahsediyor aynen. Aa bir dakika, aldı gitti kontrolcüleri. Aa, konsolu verdiler ya kutu açılımı için, oynayabilecek mi? Şu an oynamaya gidiyor. Şu an kameraman bile olmak isterdim orada. İki tane kumanda var sonuçta. İyi yani PlayStation beşin de sonunda kutu içeriğini beraber bir görmüş olduk. Umarım ilerleyen aylarda PlayStation beş çıktığında falan bu PlayStation beş kutu açılımını umarım bir de benden izlersiniz. Beraber bir kutu açılımını yaparız umarım yakın zamanda. Zaten dediğim gibi PlayStation beşin tüm aksesuarların ön siparişini verdim. İşte onlar gelince bir başlarız kutu açılımlarına. Sonra işte kanalı bir PlayStation beş video bombardımanına sokarız. O zaman bu videoda bu şekildeydi. Daha söyleyecek başka bir şey bulamıyorum zaten. Hadi ben kaçtım. İşte neyse şimdi bu video montajını yapmaya gideceğim. yüzde doksan. İşte başka videolarda, başka PlayStation beş videolarında görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.